Ederim, hoş geldin. Ee, katman post derleme. Güzel. Ee, yirmi üç Mayıs iki bin yirmi tarihinde Resmen yayında. Lan ben ne yaptım amına koyayım ya? Ben ne yaptım ya? Allah Allah.
Kal bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni, yok, benim hiç halim yok.
Alamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Çaresiz derdimin sebebi. Kanalda görüştüğüm kızla real real'le konuş.
Ben gülmem.
O siktir.
Relax and take.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Ya Allah Allah.
Aşkım oluyor mu?
Al ağzına.
Mal varlıklarınız nelerdir?
Tek mal varlığı acılarım.
Ben sizin patronunuzum, ben sizin liderinizim. Ananızı sikerim sizin. Bana itaat edeceksiniz, itaat.
Oy.
Selam aleyküm baba yerinde. Elhamdülillah solun sadece belimde.
Düştüysen kalk gel kendine. Daha akıllısı yok, var farkına.
Takip edelim. Beklemeyelim.
Sen menetesin menete.
Twitch'te Kemal'i izleyenler yayında meze olmamak için değil. <laughs> Batuhan'cım hoş geldin. Bunu kim yapmış? <laughs> Oğlumdur Batuhan. Çocuk bir şeye başlamış amına koyayım. Bozma çocuğu. <laughs>
Tamam, odakları da aldı. Gel gel. Aa, tuttu tuttu. Ne yapıyor?
They remember you.
Bak ya, ya işte ya.
Stop.
Ananı avradı. Ananı sikeyim ya. Bu video he. Doğru diyor. Bak bunun aynı şey bir de Batuhan için geçerli bak. Hep üzüyorsunuz bu adamları siz.
Yapılan bir araştırmaya göre insanların yüzde doksan biri önceden en yakın arkadaşım dediği kişiyle
Batuhan'ı sikiyorum yine, Batuhan'ı sikiyorum yine, Batuhan'ı sikiyorum yine, Batuhan'ı sikiyorum.
Olmadı bu arada.
Bir öğrenci.
Senin kafanı sik.
Oyunu öğrettiğin çocuk şu an sana fark atıyor.
میدونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصی کمه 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 ننه چرا منو زاییدی؟
Ya ne oluyor, ne oluyor? Nereye gidiyorum yine?
Utanıyorum.
Allah Allah.
Çorba kaynasın gelsin. Peki ben sana bir şey soracağım yanlış anlamazsan.
Tabii.
Hiç ananı denedim mi? Pardon. Ee, şey.
Görüyorum. Duyuyorum. Biliyorum. Bir gün gelecek.
Discord'daki sevgilimin diki benimkinden uzun.
Merhaba, Çağrı Bey, buraya niçin geldiniz?
Beni delirttiniz ulan! Nasıl normal olabilirim? Yayın aksın ne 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 Allah'ın oğlum anne olsun ne ne ne.
Vay be Çağrı, hayatına ne o çocuğu sığdırmışsın.
İşimde dolaş, İşim gücüm taş, Mobese de flash, atıyorum clutch.
Ha.
Hızıma yetiş, ceplerimde O G cash. Kafamıza denk bilek istiyor hep taş. Sonu azim değil pek, bizim takım hep fresh. Sizinkiler fake, bizde real eight oh eight ya real eight oh eight. Danka dönüşecek, eksiğiniz flex. O zaman derim kas, Tranko buz kas. Elimde durmaz, telefon çalar ama ben açmam ya, yerimde durmaz. İsterler olmaz, yok demem ona, ona derim hep tamam.
Batuhan'ı sikiyorum yine. Batuhan'ı
Güzel, beğendim. Harbiden on numara olmuş. Şöyle atayım. Vallahi umarım sen de Mert gibi haftada bir yerine böyle haftada iki üç falan yaparsın kardeşim. Helal olsun, güzel. Beğendim. Ee, Hogwarts'ta Muggle Prime aramıza katılmış. Ee, çok teşekkür ederim. Shiv o ne? Bakalım.